Robert Anson Heinlein, 1907-1988 yılları arasında yaşamış Amerikalı bir bilim kurgu yazarıdır. Genellikle bilim kurgu yazarlarının dekanı olarak anılır ve hayatı boyunca türün en popüler ve etkili yazarlarından biri olmuştur. Heinlein'in en ünlü romanlarından biri, Marslılar tarafından yetiştirilmiş bir insanın yetişkin olarak dünyaya dönmesi ve insan toplumuyla başa çıkması gereken Yaban Diyarlardaki Yabancı adlı romanıdır. Kitap, 1960'larda karşı kültürün sembolü haline geldi ve bugün hala geniş çapta okunmaktadır. Heinlein'in diğer önemli eserleri arasında, özgürlükçülük ve devrim temalarını keşfeden Ay Zalim Bir Sevgilidir ve askeri hizmet ve vatandaşlık görevi temalarını keşfeden Yıldız Gemisi Askerleri yer alır. Heinlein, bilim kurgunun en saygın ödüllerinden olan Hugo ödüllerini birkaç kez kazanmış ve 1998'de Bilim Kurgu ve Fantezi Şöhretleri Salonu'na kabul edilmiştir.